Kiliselerin sürekli saldırıya uğradığı Sudan'da Ortodoks Kilisesi kendi arazisinde kilise inşa etme izni aldı. 43 milyon nüfusa sahip Sudan'da yaklaşık 2 milyon Hristiyan yaşıyor.
Kiliselerin sürekli saldırıya uğradığı Sudan'da Ortodoks Kilisesi daha önce hükümet tarafından izin verilmemesine rağmen sonunda bir yerleşim bölgesindeki kendi arazisinde kilise inşa etme izni aldı. Kaynaklar Christian Solidarity Worldwide'a hükümetin Hartum Eyalet Valisi Ayman Khalid Nim'den davayı incelemesini istemesinin ardından 16 Temmuz'da inşasına izin verildiğini söyledi. Arazi Ortodoks Kilisesi'ne ait olsa da hükümet kiliselerin inşası için planlama iznini reddetme yetkisine sahip. Ayrıca yetkililer Şehir Planlama Dairesi'nin izin vermemesi durumunda kilise inşasından bir yıl sonra binayı yıkma yetkisine de sahip. Kilise projesi başlangıçta Şehir Planlama Dairesi tarafından reddedildi ve kilisenin konut üzerine inşa edilemeyeceği söylendi. Şehir Planlama Dairesi'nden Hasan Isa, Ortodoks Kilisesi'ne kilisenin arazilerini ibadet yeri olarak kullanabilmesi için kayıtlarını konuttan ticari kullanıma değiştirmeleri ve tüm komşu mülklerden izin almaları gerektiğini söyledi. Ortodoks Kilisesi'nin önündeki bir diğer engelse, bölgede yaşayan herhangi iki kişinin kilise inşasına karşı çıkması durumunda planların reddedilmesiydi. Sudan, Hristiyanlara yönelik zulmün incelendiği Open Doors Dünya İzleme Listesi'nde 13. sırada yer alıyor. Ancak 2019'da diktatör Ömer el-Beşir'in devrilmesinin ve yeni bir anayasa bildirisi yayınlanmasının ardından son zamanlarda inanç özgürlüğüne doğru adımlar atıldı. 43,5 milyon nüfusa sahip Sudan yaklaşık 2 milyon Hristiyana ev sahipliği yapıyor.